Tezgahı bir pazar günü tarihi Galata Kulesi'nin tam yanına kurdu.
Galata Tower for sale. Sven de la Torre Galata. La Tour Galata Avandre. Galata Tour Zu Verfuken. La Tour Galata Avandre. Satılık kule. Satılık Galata Kulesi.
Çeşitli lisanlarda yazdığı kağıtları kulenin duvarına asan şakacı, inandırıcılığı açısından oyuncumuz Ahsen Hanım'ı da yanına tercüman olarak alınca satışın ilk adımı efendim çok affedersiniz, şakanın ilk adımı da alıcımız Bahri Bey'in adımlarıyla başlamış oldu.
Ne bu? Ne satıyor?
Hangisi abi?
Bu.
Ne yazıyor abi? Galata Tower for sale. Sven de la Torre Galata.
Satılık kule.
Satılık kule.
Ciddi misin?
Ciddiyim abi.
Kuleyi nasıl satıyorsun sen ya?
Otur abi 2 dakika anlatayım.
Allah Allah. Ne istiyorsun sen be?
Niye içersiniz sevgili abicim?
Senin bir şey yok ki burada işi.
Olur mu? Kulede bir şey, restoran.
Yok.
Çay getirin hemen kuleden.
Hakikaten ne yapıyorsun sen ya?
Abi Galata Tower for sale. Sven de la Torre Galata. La Tour Galata Avandre.
Allah Allah.
Galata Tour Zu Verfuken. La Tour Galata Avandre. Satılık kule. Satılık Galata Kulesi.
Satıyorsun.
Satıyorum abi.
Kaça satıyorsun?
Şimdi lap diye hemen mevzuya girdin.
Girelim.
Girelim ama biraz bekleyelim. Bir tanıyalım. Kimsiniz, kimiz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Ben burada esnafım burada. Gümüşçüyüm yukarıda. Gümüş satıyorum.
Bu muhitin insanısınız. Maşallah. Güvenlik amiri içeriden çay al abi hemen. İçeriden hemen kuleden getirsinler çabuk. Kaç şeker abi? 2 şeker olsun. Bir de bana. Acil çabuk. Hadi koçum. Kopya çekmeyelim. İhaleye girenler var. Bunların kaç fiyat verdiğini görmeyelim tabii. Var mı öyle numara?
Ya.
Bakacaksın oradan, oradan ona göre uyanacaksın tabii mi?
Ay Allah Allah. Vallahi sen çok kıyak adama benziyorsun. Vallahi ya.
Arpayı gördün tabii kuleyi hemen nasıl kaparım hesaplarındasın değil mi? Yemezler.
Yemezler değil mi?
Yemezler tabii.
Ama buraya para alıyorlar içeri girerken.
Şimdi almayacaklar. Kim alırsa kuleyi buraya ödeyecekler.
Buraya para.
Evet, şuraya.
Buraya para.
Artı bir de yeni olayı biliyor musun?
Ne? Yeni olay?
Seyredenler var ya seyredenler. Her seyredenlerden 500 bin lira alıyoruz.
Burada.
Buradan.
Verirler mi?
Nasıl vermezler? Nasıl verirler mi? Sen deli misin abi? Yes. Galata Tower for sale. Galata Tower for sale. Galata Tower for sale.
Peki yabancılara mı satacaksın sen bunu?
Hiç fark etmez. Yeter ki arpayı versin.
Arpa.
Tabii. Si vende la Torre Galata. Si vende la Torre Galata. Galata Tower for sale. Galata Turm zu verfugen. La Tour Galata Avandre. La Tour Galata Avandre. Avandre la Tour Galata. Yes sir. Görüyor musun nasıl düştü hemen?
Vallahi billahi ya, hakikaten ha. <laughs>
Ne gülüyorsun abi? İsminiz ne?
Fahri.
Fahri abicim niye gülüyorsunuz?
Ya bu dalgaya gülüyorum.
Ne dalgası abi?
Ha buna ya.
Koskoca ciddi bir iş yapıyoruz. Gelmişiz buraya, kurmuşuz tezgahı, buraya ihaleyi açmışız. Gazeteleri okumadın. Bugün hangi gazeteyi okudun bugün?
Hiç gazete okumadım ben.
Buyur.
Ben sabahleyin kalktım.
Ya tam sayfa ilan var.
Hiç kalktım. Ciddi misin?
Galata Kulesi'nin önünde yetkili satıcı. Çok teşekkürler garson bey. Garsonun endamına bak. Şu demli abinin iki şekerli şu olsun.
Ha bu benim abi.
O olsun. Bu bize açık getirir benim garson. Bakmadım değil mi? Hiçbir şey görmedim burada.
Yok.
İhaleleri falan görmedim.
Yok.
Aman ha.
Vallahi bakma.
Belli zaten. Memleket.
Benim Amasyalıyım ben.
Maşallah.
Ama ben macırım aslında.
Ha.
Selanik macırım.
Anlıyorsun o zaman maldan.
Ben senelerden beri buradan gelir geçerim. Ben buraya da şuraya, şurada ileride şu köşe başı var ya.
Evet.
Oradaydı benim de.
Kardeş 500 bin lira seyretme parası verir misiniz? Siz bırakın 500 bin lira seyretme parası verir misiniz? Gelmiş örnek seyrediyor kuleyi. He, arpayı vermeyecek. Evet. La Turisto, Si vende la Torre Galata 500 bin lira rica.
Vallahi.
Tabii sen uyanık kızana, işe baksana.
Turist.
Turist tabii.
Turist.
Turist tabii.
500.
500.
İyi para ya. Vallahi iyi para.
Nereden olacak? Satılık kule, satılık kule, satılık kule. Hadi bakalım. Gazetede okuyanlar gelir. Evet abi. Saadete gelelim. Alıcı mısın, satıcı mısın, bakıcı mısın? Çay bizden, helal olsun.
Tamam da bunu nasıl alacağız biz? Nasıl?
Açık senet.
Açık senet.
Evet.
Açık senet yapacağız.
Evet, açık senet yapacağız.
Ne istiyorsun? Dolar mı istiyorsun? Yani öyle Türk parası. Nasıl bir şey ya?
Sizin ödeme şeklinize bağlı. Artık kurarsın buraya bir maçtan aşağı bir şey yaparsın. En yukarıda çıkarsın, oradan aşağıya dikizlersin böyle. Bakalım satıyorlar mı satmıyorlar mı? Bak yukarıda köşk gibi şerefsizim.
Yukarıya çok ayna yukarı.
Tabii oradan pat bir dürbün yeter.
Yeter vallahi. Buraya dürbün koymak da güzel olur ha. Ortalığı seyrettirdiğini para alıyorsun.
Aynen.
Paralı dürbün.
Aynen.
Var, ben gördüm onu.
Ha bak burada ressam var mesela, Ahmet abi var ressam.
Kim?
Azerbaycan abi.
Ha.
Şimdi o komşu olduğu için buraya her gün çıktığında balkondan burayı devamlı görüyor. Dolayısıyla şimdi etrafa gelenler var ya, onlardan 1 milyon seyretme parası. Bakın o komşu olduğu için o ayda 100 milyon liraya abone oldu demin.
Buraya.
Evet, 100 bin verdi. 100 bini kaptık.
Ayıptır göstermesi 100 bin hemen ödedi. Her çıkışında aylık, her ay 100 milyon ödeyecek. 100.
Kule mi demek?
Efendim?
Satlık kule ne?
Satılık kule efendim, kuleyi satıyoruz.
Yok, şimdi kule satılmaz.
Kuleyi satıyoruz efendim.
Yok.
Peki efendim, siz alıcı değilsiniz. Siz bakın lütfen. Baktıktan sonra.
Ben burada oturuyorum, bu mahallede oturuyorum onun için.
Tamam abla. Alıcı.
İlan çıkmış. İlan, gazete ilanı çıkmış.
Gazete ilan çıktı. Bugün çıktı.
Satıyorlar işte. Devlet böyle her yeri satıyorlar. Köprüyü satıyorlar. Her şeyi satıyorlar.
Geçen hafta da köprüyü sattık.
Aha, Boğaz Köprüsü'nü sat.
Yok değil, Galata Köprüsü'nü sattık. Oradan başladık.
Buradan.
He.
Zaten oraları sattılar.
Galata Köprüsü'nü sattık. Açık olan var ya Haliç'te. Hasköy'de.
O kötü.
Hani eski Galata Köprüsü var ya, Valide Sultan Köprüsü, Hasköy'e çektiler.
Biliyorum, biliyorum ha.
Onu sattık.
O da para yapar. Az geçiyor ama Amerikalı.
Amerikalılar geldi aldı. Evet. 125 milyon dolar aldılar. Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Buraya restore edildi, 67'de açıldı.
Evet.
Girdik, gezdik, şey yaptık.
Sağ olun efendim. Beyefendi alıcı da. Alıcısın değil mi abi?
Adam da nasıl olacak bu ödeme işleri nasıl olacak? Nasıl yaparız? Nasıl senet, sepet düştü, kefil,
Senet abi. Senet. Kefil yok, teminat isterim abi.
nasıl? Banka teminatı.
Banka teminatı. Var mı banka teminatı? 10 yılda ödeyeceksin biliyor musun?
10 yılda da yaptırırım, çıkartırım banka mektubu. Alırım.
Alır mısın?
Alırım.
Bir tam bir öğrenci izleme parası.
Teşekkürler kardeş.
Alırım usta.
He?
Alırım banka.
Banka kredisi.
Alırım.
Yok ya.
Banka teminat mektubu alırım. Hani uğraşırsam bir haftada alırım.
Güzel. Sen ciddi bir alıcıya benziyorsun Fahri abi.
Vallahi alırım.
Alırsın.
Siz ne?
Geldin hemen, ben Zonguldaklıyım.
Zonguldak mı?
Zonguldaklıyım. Geldin hemen mevzu açtın, kaçamaç. Oturalım bir tanıyalım, kimsin, nesin, neredesin, ne yapıyorsun, ona göre bilelim edelim. Adam güvenilir mi değil mi? Bak banka teminat dedin, şimdi işin %51'i bitti.
Bitti.
Bitti tabii, 51'i bitti.
Şey de var.
Ne?
Dur para düştü.
250 öğrenci. Sabahtan beri topladığın para ne kadar biliyor musun bakma parası? 130 milyon. Bir turist grubu geldi 80 kişi. Tak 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 tak.
Allah Allah.
Baksana. İhalelere bak. Yavuz Ök, Mehmet Sarıbağ, Ahmet Özcan, Ahçı, Cengiz Bahadır. Hep telefonları hep imzaya atanlar. Rakamlarını göstermem.
Kaç para? Ne kadar?
İşte farklı verdiler. Farklı verdiler.
250 milyon dolar verdi mi? 250 milyon.
Abi Allah'ını peygamberini sen kalktın gümüşçüsün. Sen maldan anlıyorsun. Bu maldan anlıyorsun. Bu maldan anlıyorsun. Şu maldan anlıyorsun. Kaç para eder? Kaç metre bu?
Fazla fazla yapar. 250'den 500, 500, 500.
Aylık gelir ne kadar buranın biliyor musun?
Onu bilmiyorum.
Ya.
500-550 milyar yapar burası.
Bu ne 500?
Dolar.
Tabii abi, aylık geliri buranın şu esnada yeni çıkan kanunla birlikte yapılan zamlar sonrası içerideki bütün satışlarla aylık 1 milyon dolar geliri var abi buranın.
Dolar yapar. Buranın.
Buranın. 1 milyon dolar.
O.
Ne diyorsun sen?
Vallahi.
Konuşuyorsun ama haybeyi oradan. Of tabii. Ya.
1 milyon dolar.
Evet. Niye?
Son peki nasıl aylık mı alacaksın gelip buraya?
Aylık alacağız abi. Aylık alacağız. Çay da güzelmiş. Bir sigara yak.
Ben vereyim.
Yok ne fark eder abi? Sende ne var?
Deme var.
Deme.
Buna hasta olduk biz. Bundan devam edelim.
Afiyet olsun abi.
3 tane tam.
3 tane tam, teşekkürler. Şuraya gelelim, bereketi kaçmasın. Şimdi bunlardan biraz sonra hepsinden birer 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 çıkışta eleman toplayacak. En aşağı 30. Bir turist grubu gelse şimdi buraya euro, dolar, mark, sterlin, peso hepsini atıyorlar.
Burası çok çok yerde. Burası da çok turist gelir de bugün pazar, yarından içinde, yarın da gelir.
Abi buranın her zaman var.
Her zaman müşterisi var buranın. Devam.
Yeni yapılan anlaşmaları biliyor musun?
Yok.
Kuleyle ilgili olarak her ülkeden özel 1000 kişi. Her 6 ay içerisinde her ülke 1000 kişi gönderiyor. Yukarı televizyonun uydu bağlantısı takılıyor. Sadece aylık kirası televizyonun 500 bin dolar. Kuleden.
Televizyon, özel bir televizyon uydu.
Uydu. Uydu bütün dünyaya. CNN, CBS, Kanal 7.
Uydu verecek.
Evet. Kanal 7 girmiş almış ihalesini. Sen de ondan sonra konuşuyorsun.
Sen pazartesi günü gel. O zaman ben adresini vereyim. Zuhal Müzik şurada karşıda.
Yok mu bir yüzük müzik takasın kardeşler ben şurada ya?
Şu anda yok.
Yok. İnsan taşır yanında hatıra hatıra diye.
Pazartesi günü şey yaparım. Pazartesi günü.
Senin yerin mi?
Benim yerim. Burada var da malzeme var. Kuta malzeme. Çok az el yapımı var bende. El yapımı. Hep taş, yap.
Evet kardeş. İşi biliyorsun. Ne kadar?
40 kişilik turist grubu bir de öğrenci.
40 kişilik teşekkürler kardeş. 40 kişilik turist grubu.
Evet, bir dakika.
Aman abi berekettir, sifle kaçırmayalım. Al 40 kişi turist grubu. 20'lik. Tabii.
20'lik vallahi güzel para ya.
Biraz sonra gelir yine 20'lik abi 20'lik gelir. Ne diyorsun sen ya?
250-300 kağıt.
Şemsiye koymayı düşünüyorum buraya. Kiralık şemsiye yaz kış.
Buralara.
Buralara. Gelecek oturacak altına. Kışın gölge parası.
Burası zaten belediye ait. Yeni buralar hep.
Artık değil. Artık değil.
Bak.
Artık değil. Artık bizim kim alacak sorun. Sen hiç sormuyorsun kardeş sen niye satıyorsun kuleyi diye.
Burası ne odur? Ha.
Niye sormuyorsun?
Soralım abi.
Soralım abi. Hadi sor bakalım. Sence bir tahmin et.
Niye satıyorsun üstad?
Bir tahmin et abi.
Tahmin edeyim de nasıl, ne tahmin edeyim, niye satıyorsun?
Mesela niye satıyorsun kardeş durup dururken?
Kuleyi niye satıyorsun?
Niye satıyorsun? Kapara ne kadar vereceksin? Pazartesiye kadar. Pazartesi gel diyorsun. Biz buradan kalkacağız, en aşağı senin oraya geleceğiz.
Ben hep temin ederim usta.
Hani nerede? Çıkar cukkayı görelim.
Şimdi hazırlıklı değilim, almadım para.
Tersasın, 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 tersasın işte.
Tersi değilim usta. Almadım üstüme para.
Niye almıyorsun üstüne para?
Pazar günü ne bileyim ben.
Hiç harcamıyor. Pazar günleri para harcanmıyor mu?
30-40 milyon, 50 milyon para var. Pazar bugün.
Pazartesileri kaç lira taşıyorsun?
Ayakkabı almaya gittim Gedikbaşı'ya, ayakkabı aldım. Bak 65 kağıt.
65 kağıt güzel, güle güle kullan. Kaç?
Vallahi 44 tane.
44 numara. 44. Kadıköy köprü vapuru gibi.
<laughs> Ha.
Hem tersasın hem gidiyorsun kuleyi almaya çalışıyorsun.
Ya tersi.
Ondan sonra da bize diyorsun yemezler bu numaraları abi.
Ya usta tersoluk ne ya?
Yok abi ben al.
Terso değilim ya.
Oo, teşekkürler.
20 milyon nişan fotoğrafı çektirmişler ailece burada.
Evet.
Önünde.
Evet.
Diğer 20 milyon da öğrenci grubunun.
Çok teşekkürler.
Özel okulu.
Sağ ol canım.
Bunu indiriyorum vallahi bak.
Darphane.
Vallahi darphane.
Ha.
Pazartesi günü görüşürüz. Anlaşırız.
Yok abi sen güveni telkin etmiyorsun abi.
Ben para çıkartırım. Dolar molar.
Ne doları moları üstünde 30 kağıt 3 onluk para var geliyorsun koskoca trilyonluk kuleye talip oluyorsun. Bize kafa mı yapıyorsun Fahri abi ya?
Ne kafasına?
Ne kafası var mı abiciğim ya? Al. Buyur.
Tamam.
Arpaya bak. Getirin 40. Yok nereye gitti adam ya? Neyse. Arkadaşlar ıslanmasın. Seyretme paralarını lütfen rica edeyim. 500'er bin lira seyretme paraları.
Ne diyorsun şimdi sen?
Ben bu işte yokum.
Yok mu?
Yokum. Yokum. Ben bu işte yokum.
Ben kefil de veririm. İmza da attırırım.
Kuleyi satın alacaksın.
He.
Sonra ne yapacaksın kuleyi? Aldın diyelim. Ne yapacaksın?
Kendi kiraya veririm.
Kiraya verirsin.
Hepsini kiraya veririm.
Ya ben haberim yokken satmaya kalkarsan kuleyi?
Satarım mıyım ya? Kontrat yapacağız.
Ha, kontrat yapacağız doğru. Bir avukat olsaydı keşke.
He he.
Demin vardı burada bir avukat ya.
Avukat var. Benim tanıdığım da var avukat.
Ben yok. Hem senin tanıdığın avukat olacak hem benim şirketimin tanıdığı avukat olacak.
O da olur. O da olur. Tamam. Ne oldu abi?
Ne olsun mu geldi birden? Ay, yağmur yağıyor, yağmur yağıyor ya.
Yağmur sepeliyor.
Var mı şemsiye, var mı şemsiye, var mı? Şemsiye verin abiye, Fahri abi ıslanmasın.
Yağmur sepeliyor.
İşte böyle. Cepte 3 onluk, trilyonluk şeye, kuleye talip ol, gel.
Bütün anlaşmaları yaparız. Benim burada herkes tanıyor.
Beni de herkes tanıyor ama kimse güvenmiyor.
Nasıl güveniyor?
Bütün Türkiye tanıyor beni.
Yaramaz adamın teki diyorlar, güvenmiyorlar.
Allah Allah.
Ya sorma. Bunda diyor sahtekarlık var diyorlar. Bu geçen hafta da köprüyü sattı diyorlar benim için. Geçen hafta da köprüyü sattım.
Sattın mı? İyi sattıysan tamam.
Galata Köprüsü'nü. 125 milyon dolara götürdüm o biçim.
Tamam.
5 milyon dolar peşin aldım Amerikalılardan.
Tamam. Tamam.
Hala bekliyorlar aşağıda beni.
Çıkartırız.
İyi çıkartırız ya.
5.000 dolar, 10.000 dolar
Ne 5 bin dolar 10 bin dolardan bahsediyorsun Fahri abi ya?
çıkartırız ya.
Sevdim seni, kıyak bir abisin.
Vallahi bak çıkartırız.
Şerefsizim kıyak bir abi. Sen de beni sevdin ama.
<laughs> Sevdim vallahi.
<laughs> Az bulunur senin gibi İstanbul delikanlısı abisi.
Vallahi çıkartırız.
Vallahi billahi.
Hiç kafanı yorma. 10.000, 15.000 çıkartırız.
Fakat bende iş yok.
Niye?
Sorma.
Niye sakat bir durum varsa söyle.
Var, sakat durum var işte abi.
Ne sakat da?
İşte. Şemsiye tutun abiye. Çok güzel şemsiye. Biraz indir aşağıya. Islanmasın.
Şey şemsiyesi o.
Alıcı. Ne?
Hani devamlı tak.
Alıyoruz 500 bin, 500 tane.
Ha, onlardan.
Coca-Cola'dan, Pepsi-Cola'dan.
Diğer şemsiyeler.
Güzel tutuyorsunuz. Teşekkür ederim kardeş. Islanmasın Fahri abimiz.
Ne diyorsun sen?
Sen ne diyorsun abi?
Abi alırsa
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Hayırlı yolculuklar dilerim abicim. Sen ters olsun, ben ters olayım. Onun için bu iş olmaz. Sakat bir durum var tabii.
olur usta.
Olmaz.
Vallahi olur. Ne yaparız? Hepsini yaparız. Kontratını, bilmem nesini, ıvırını, zıvırını.
Demin geldi 500 bin euro çıkardı. Keş para. Burada mı dolarlar? Getir görsünler. Getir. Ver tutayım.
Yapma ya.
Ya getir.
Allah'a mı diyorsun?
Bir dakika.
Allah Allah. Sapık.
Gelsin buraya bakayım. Etkinkın. Etkinkın. Etkinkın gel çocuğum. Etkinkın.
Bu.
Evet bu. Japon.
Bu da Japon mu?
Geç.
Ne?
Kuzey Kore'den geldi.
Koreli.
Koreli. Tut. Bekle, kımıldama. Japon casustur.
Baksana.
Hı.
Bir hikaye olmasın.
Baksana minibüse, baksana arkamdaki adama. O demin çaymayı getiren var ya, garson marson değil.
Değil.
Hepsi adamım, sen deli misin? Hepsi apartta, sen deli misin? Ha. Arkadaki minibüs.
Ha o da var.
Tabii, hepsi benim adamım ya.
Senin adamın.
Tabii ya. Günlük bir gömleği ondan 200 milyon lira. Öbür haftada Boğaziçi Köprüsü'nü satmayı düşünüyorum.
Boğaziçi'ni.
Evet. İkinciyi, birinciyi değil. Birinci satılmış.
Satıldı ya.
Getir bakayım çocuğum. Al, bak benim adamım. Tamam. Çanta dolarlarım gelsin. 2 milyon. Kimseye göstermeyin.
Bak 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 vay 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 vay.
Vay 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 baba.
Ha?
Şap. Light.
Zulay diyorum. Baksana arkamdaki adama.
Light baba sakat olur vallahi.
Baksana arkamdaki adama.
Aman abi paralara.
Şurada dursun.
Bir emrin var mı abi?
Hayır yok.
Sakat olur ha.
Sakat değil. Onun içerisinde 3 milyon dolar var.
3 milyon dolar.
Evet. Ne oldu? Arpanın kimde olduğu belli olur mu?
Allah Allah. Vallahi ki parayla imanın kimde olduğu belli olmaz.
Yeah. İşte hiç tahmin eder miydim adamdan 3 milyon dolar çıkacağını?
Hiç vallahi ben
Kaç kağıt çıkardı benden? Çıksın çıksın 20 milyon, 30 milyon. Hı.
dedim hani askere bir öyle ters gibi.
Yok değil abi.
<laughs>
Tersa gibi belli etmeyeceksin. Arpayı belli etmeyeceksin.
Hakikaten.
Dik tut. Kuzey Koreli ya.
Kuzey Kore'de.
Öğleden sonraları Güney Koreli olur.
Geliyor musun şimdi sen?
Nereye?
Buraya.
Hayatta ya. Aman arpayı tutalım şuradan.
Sen onu buraya koy, şeye koy abi. Araya koy abi.
Araya koyduk, şurada durduk.
Kötü öyle abi.
Sağlam da değil mi?
Sağlam. Sağlam. Benim de vallahi var bunda. Sen de çok sigara içiyorsun.
Çok sigara içiyorum, sorma.
Vallahi. Ben de müptelayım.
Etrafı kontrol edin. Görüntü merkezini silin.
Ne yapalım şimdi? Gel senden meyhaneye gidelim var.
Yani vay koçum benim.
Vallahi demlenelim.
Demleneceğiz. İşçi masasında anlaşma mı olur be abi?
Olur be abi.
Olmaz. İşler suyunu bulur abi o zaman.
Biraz burada içeriz ondan sonra ufak ufak.
Ne bir iki olur, iki üç olur, üç dört olur, dört beş olur. Bir bakarsın ufak, bir bakarsın büyük, bir bakarsın daha büyük.
Ufak ufak.
Ufak ufak.
Ufak ufak.
Boş ver. Ekip 20 kişi. Hesabı kim verecek?
Olsun. Onlar hesabımı ben veririm.
Ne tutar bunların hesabı biliyor musun?
Ne tutsun? Tutsun aga be.
Ne tutar? Tahmin et.
Ne tutsun? 2 milyon, 2 milyar tutsun. 1 milyar tutmaz mı? 500-600 milyon bir şey tutar.
500 artı bir şey bir şey bir şey.
Ben veririm abi usta.
3 milyon doları gördün tabii Zula'da.
Vallahi ben veririm.
Kuleyi satacağız. Kuleyi satacağız. İşte geldi adam kapara bıraktı. Şimdi bak bu adam 3 milyon dolar bana kapara bırakmış.
Ha.
İngiliz gelmiş. Şimdi ben seninle nasıl bir anlaş... Tamam şimdi.
Yağmur var diye erken kalkmışlar.
Tamam. Yağmur vardı erken kalkmışlar. Tamam koçum.
Oh. Vallahi paraya bak. Böyle burası burada yaz olsa var ya büyük para gider. Yazın Allah.
Sen ne diyorsun ya? 4 tane gişe kurmazsan buraya insan değilim ya.
Vallahi büyük para. Bu karşıya da koyacağım bir tane.
Evet.
Karşıya.
Nereye?
Köşeye büfe.
Havaya girdim bakıyorum. Hemen lap diye bifin yerinde kondurdum.
He.
Gümüşçülükten götürüyorsundur sen.
Götürüyorum abi.
Götürüyorsun vallahi helal olsun.
Ama benim hep el işçiliği.
El işçiliği.
El işçiliği. Hep yakut zümrüt.
Göz nuru, el emeği.
El emeği evet.
Onun var ya ölçüsü belli değildir. Para değeri belli değildir. Ölçülemez yani.
Doğru abi.
El emeği, göz nuru olan işin para değeri ölçülemez. Pazar.
Küpeleri küpe yapıyorum. 200 senelik taş var.
Yaparsın artık bize bir kıyak.
Yaparım. Küpe. 200 senelik eski taşlardan. Böyle 50 senelik, 100 senelik.
Kumandayı da tutuyoruz ki her ihtimale karşı işi de takipte olsun tabii.
Bir dalga olmaz.
Hepsinde var birer tane. Ne konuşursam anında kaparlar. Çabuk. Yük yük yük. İngilizce de biliyor. Kuzey Koreli ama İngilizce de biliyor. Bak bunların hepsinden kapacağım. Çok güzel bir abisin. Seni çok sevdim.
Ben de seni sevdim usta. Vallahi bak. Şerefsiz. <laughs> Sen bizim macirlara benziyorsun.
Anneannem Boşnak rahmetli.
Ha? Ben de Selanik maciriyim.
Anneannem Boşnak. Anneannem Boşnak rahmetli.
Ben de Selanik maciriyim.
Bak çantaya bak. Arpa var mı çantada? Yok.
Vallahi.
Lap diye kapmazsam şöyle böyle zakum gibi çekerim.
Moruk ben kaçıyorum.
Tamam moruk. Hayırlı yolculuklar. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de. Yalnız o çantayı oraya koy.
Kule ilişkisi... Şimdi onu arar böyle karım. Arkada sen değil misin? Raportta bekliyor. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de. Var mı bir emrin? Geleceksin mi?
Ricam çayını içmeye geleceğim.
Çay mı? Vallahi beklerim.
Çayını, evet.
Sana, bana bak usta.
Hiç de ilgisi yok.
Sana öyle bir yüzük veririm. Parayla alamazsın. Namertim. El yapımı yakut taşını. Kendim getirmişim.
Zaten onu bana hediye edeceksin.
Kendim getirmişim.
Sen bana onu hediye edeceksin.
Nişantaşı'na.
Yengem nerede? Çocuklar nerede?
Mahallede, evde.
Mahallede. Nerede oturuyorsun?
Bağcılar'da.
Bağcılar. Şimdi ben senin telefonunu alacağım. Fare abişim. Kıyak be abişim ve kendin geldin. Ben de çağırmadım seni yani.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Ben sana gel satılı kule var dedim mi?
Demedim.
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 Sen geldin ne bu iş dedin.
Evet.
Yengemi alacaksın. Kaç tane çocuk var?
3 tane. Biri ikiz.
Kaç yaşında?
18.
İkiz mi?
İkiz kızlarım ikiz.
Aman maşallah. Okuyorlar mı? Ha.
Okuyorlar tabii ya. 18 yaşında.
Onları da alıp geleceksin. Yengemi de alıp geleceksin.
Alır alır.
Diğer çocuğu da alıp geleceksin. İki kız bir erkek mi?
İki kız bir erkek.
Erkek sana benziyordur.
Ve ayı gibi.
Evet. <laughs> Yengeme diyeceksin ki, çocuklara diyeceksin ki şimdi eve mi gidiyorsun?
Hmm.
Ben diyeceksin Çetin Çiftçioğlu diye bir adamla karşılaştım diyeceksin.
Çetin Çiftçioğlu.
Çetin Çiftçioğlu.
Ne iş yapar o?
Çetin Çiftçioğlu kule satar, köprü satar.
Ha.
Yani şey işte böyle.
Ha.
Ondan sonra Çetin Çiftçioğlu'nun esas işi, yengeme söyleyeceksin, çocuklara söyleyeceksin.
Tamam.
Onlar beni tanır çünkü.
Tamam. Tamam.
Kanal 7 televizyonda Şakacı diye bir program var dersin. Ben diyeceksin o adamla tanıştım diyeceksin.
Ha.
<laughs>
Eyvah.
Bana diyeceksin uyanık kuleyi satmaya kalktı diyeceksin. Ben de almaya kalktım diyeceksin.
Ama sende de var ya öyle çene var ki. Vallahi öyle çene var, aklın dimağındırır.
Bana diyeceksin Galata Kulesi'ni satmaya kalktı, ben de almaya kalktım diyeceksin.
Tabii.
Yengemlerle çocuklarla seni programa konuk edeceğiz, olur mu abi?
Olur.
Ara durumu anlat abi şimdi açınca.
Alo. Münir Hanım. Ben Fahri. Tatlım, ben burada şakacıya takıldım. O Kanal 7'de çıkıyor ya. Ondan sonra bizi davet ediyorlar. Kanal 7 için.
Bizi şaka yaptılardı. Yengemle bir konuş.
Bana şaka yaptılar. Şimdi oradayım yani, kule dibindeyim.
Nasıl bir şaka?
Gidelim mi? Ha?
Nasıl bir şaka yaptığımızı anlatsana abi.
Kuleyi satmaya kalktılar bana.
Sen de almaya kalktın ama.
Ben de almaya kalktım. Sonra ne oldu dedi bir şey. Neşesisin. Yemek mi yapıyorsun? İyi, ben de 20 dakika sonra geliyorum.
Yengemle bir konuşabilir miyim?
Bir dakika. Şakacı senden konuşacak. Bir dakika konuş. Tatlım.
Yenge merhaba, Çetin Çiftçioğlu ben. Kanal 7 Şakacı izliyor musunuz? Sevgili Fahri abimize bir şaka yaptık, size haber verelim dedik. Konumuz olursanız seviniriz. İnşallah. Peki, hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hadi. Öptüm.
Nasıl İstanbul beyefendisi bak. Münire Hanım, Münire işli Münire Hanım. Ahsen kardeşim turist rolünde arkadaşım. Evet. Cenk garson da sana şey getirdi arkadaşım. Atakan zaten Koreli falan değil arkadaşım. Hepimiz belki biz.
Tamam.
Arpalar da burada. Arpaların arası sahte.
Çok insanı gıcıklandırıyor.
Gıcıklandırır.
Köprüler, kuleler demeden şakaları yapıyor. Şakaları yaparken hem yakalıyor hem şakalıyor. Hem de satıyor. Şakacı.